Biz ayrıldık, boşandık. Anlamıyor musun?
Ben beni sevmediğini anladım sonunda. Hani bana demiştin ya, sen sevilmediğin bir gönle zorla girmeye kalktın diye.
Ben Kıvılcım'a aşığım. Ne saçmalıyorsun sen?
Çok özür dilerim her şey için. Gerçekten çok özür dilerim.
Boş boş konuşma bence.
Ben Kıvılcım'a aşığım ve onu çok seviyorum. Bir ömür benim yanımda olur musun?
Ben dönmek istiyorum baba.
Seni çok özledim.
Merhaba arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Kızılcık Şerbeti'nin yeni bölümünde neler olacak? Gördüğümüz gibi Bade'nin oyunu sonunda Başak tarafından ortaya çıkarıldı. Ama şunu söylemeliyim ki Bade karakteri yakın zamanda diziden ayrılmayacak ve çok yakında Ünal ailesinin en büyük sınavı haline gelecek. Eğer siz de Kıvılcım ile Ömer'in aşkını daha erken görmek istiyorsanız, videoyu beğenin de bakalım kaç kişiyiz. Ayrıca en son tahminlerimizden haberdar olmak için mutlaka kanalımıza abone olun. Videoya Salkım ve Abdullah ile başlıyoruz. Gördüğümüz gibi bu ikilinin ilişkisi de sona doğru yaklaşıyor ve sonrasında Abdullah bir aşk rekabetinin içine giriyor. Çünkü çok yakında Abdullah, Asude'ye aşık oluyor ve Ulvi ile birlikte bir aşk üçgeninin içine giriyorlar. Elbette bu rekabetin kazananı Abdullah oluyor. Bade'ye gelince, bence bu karakterin Tuncay ile bir bağlantısı var. Bade, Ömer'den umudunu kestikten sonra Tuncay'a yöneliyor ve onunla işbirliği yaparak Kıvılcım ile Ömer için birçok sorun çıkarıyorlar. Siz de bu senaryo hakkında görüşünüzü benimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.